Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin hak, alaka ve menfaatlerini korumak, vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğini sağlamak maksadıyla yurt içinde ve dışında terör örgütlerine karşı mücadelesini en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar fedakarlık ve kahramanlıkla yürütmeye, bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlayarak üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam etmektedir. Artan bir şiddet ve tempoda kararlılıkla devam eden terörle mücadelemiz kapsamında bir Ocak'tan itibaren yurt içi ve sınır ötesinde P K K, K C K, P Y D, Y P G ve FETÖ başta olmak üzere D A E Ş dahil terör örgütlerine karşı kararlılıkla mücadele edilmiş, kırk üçü büyük, yüz otuz sekizi orta çaplı olmak üzere toplam yüz seksen bir operasyon icra edilerek iki yüz yirmi beşi Mayıs ayında olmak üzere bugüne kadar toplam bin yüz altmış iki terörist etkisiz hale getirilmiştir. Daha önce icra edilen pençe operasyonlarıyla tesis edilen alan kontrolünün artırılarak devamını sağlamak, ülkemize yönelik süregelen tehditleri bertaraf etmek, bölgede bulunan teröristleri etkisiz hale getirmek ve hudutlarımızın güvenliğini sağlamak maksadıyla yirmi üç Nisan'da başlayan ve Irak'ın kuzeyinde Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde eş zamanlı olarak icra edilen Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları planlandığı şekilde başarıyla devam etmektedir. Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları kapsamında teröristlerin barınak, sığınak ve mağaralarından oluşan yedi bin beş yüz seksen dört hedef kara ateş destek vasıtalarımız, iki yüz on beş hedef ise hava kuvvetleri unsurlarımız tarafından etki altına alınmıştır. Müteakiben hava kuvvetleri unsurları, kara ateş destek vasıtaları, atak helikopterleri, İHA ve SİHA'larla desteklenen komandolarımız bölgeye hava hücum harekatı ve karadan sızma harekatı icra etmiştir. Operasyonlarda azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılmaktadır. Operasyonların başlangıcından bu yana biri bölge sorumlusu olmak üzere yüz kırk iki terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca elli yedi mağara, yüz on sığınak, üç yüz doksan sekiz mayın E Y P tespit edilerek imha edilmiş, çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Bugüne kadar ülkemize yönelik terör tehdidine karşı icra ettiğimiz tüm operasyonlarımız, başta Irak olmak üzere tüm komşularımızın toprak bütünlüğüne saygılı, uluslararası hukuka uygun, meşru müdafaa hakkı kapsamında ve sadece bölgedeki terörist unsurlar hedef alınarak yapılmaktadır. NATO'da kullanılan ve dünyaca kabul görmüş hedef belirleme usulleri kullanılarak tespit edilen söz konusu hedefler, dost ve müttefiklerimizle koordine edilmekte, operasyonlarımızda sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunmasına azami dikkat ve hassasiyet gösterilmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetleri için sivil halk, çevre, tarihi ve kültürel yapılar dokunulmazdır. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Son zamanlarda yapılan maket uçak ve drone saldırıları ile ilgili her türlü tedbir alınmış ve alınmaya devam edilmektedir. Bu kapsamda yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde fırlatıldığı yer tespit edilen maket uçağın fırlatma rampası imha edilmiş, bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hudut güvenliği ile ilgili olarak bir Ocak'tan itibaren hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan beş bin sekiz yüz altmış dokuz Mayıs ayında olmak üzere toplam altmış iki bin iki yüz doksan altı şahıs yakalanmış, on bir bin iki yüz seksen dördü Mayıs ayında olmak üzere yüz otuz beş bin dört yüz altmış yedi şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Bu şahıslar arasında elli ikisi FETÖ olmak üzere toplam yüz otuz sekiz terörist yakalanmıştır. bir Ocak'tan itibaren icra edilen operasyonlar neticesinde üç yüz kırk yedi bin üç yüz kırk paket sigara, beş yüz otuz kilogram uyuşturucu, üç yüz yirmi dokuz adet cep telefonu ve bin dört yüz seksen altı adet muhtelif silah ele geçirilmiştir. Kara hudutlarımızın korunması ve güvenliğinin sağlanması, teröristle mücadele etkinliğinin artırılması kapsamında sınırlarımızda teknolojik vasıtalarla desteklenmiş fiziki güvenlik sistemleri tesis edilmekte. Ayrıca hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli olarak geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirlerin alınması sağlanmaktadır. Suriye harekat alanlarında terörden temizlenen bölgelerdeki mayın E Y P temizliği ile hayatın normalleşmesi maksadıyla insani yardım, altyapı ve günlük hayatı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak devam etmektedir. Güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri birliklerimiz tarafından engellenmektedir.
Bu kapsamda Suriye harekat alanlarında DAEŞ terör örgütü mensupları dahil altmışı Mayıs ayında olmak üzere bir Ocak'tan itibaren altı yüz doksan üç terörist kahraman komandolarımız tarafından etkisiz hale getirilmiştir.
Azerbaycan ordusuna destek sağlamak maksadıyla Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde mayın E Y P arama ve imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar üç yüz dört bin üç yüz on sekiz metrekare alan mayından temizlenmiştir. Kardeş ülke Azerbaycan'la yapılan ikili askeri ve işbirliği anlaşmaları kapsamında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyon ve eğitim faaliyetlerine destek vermeye devam ederken, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri birlikte icra ettikleri tatbikatlarda nitelikli personeli ve donanımı ile verilecek her türlü görevi yapabilecek güçte olduğunu göstermektedir. Bakanlığımız bağlısı Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ile Azerbaycan arasında imzalanan mekanik mayın temizleme teçhizatının üretimi ve teslimi projesi kapsamında beş araçtan oluşan ikinci parti Azerbaycan'a gönderilmiştir. Eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetleri ile iki devlet tek millet anlayışıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz. beş yüz yıllık tarihi kardeşlik bağlarımız olan Libya'da birliklerimiz tarafından Libyalı kardeşlerimize askeri eğitim, mayın E P temizliği, sağlık, insani yardım ve diğer askeri konularda danışmanlık desteği verilmektedir. Ayrıca bu kapsamda Libya Nizami Ordusu'nun teşkili ve birliklerinin uluslararası standartlara ulaştırılması maksadıyla Libya'da bulunan beş eğitim merkezinde verilen eğitimler sürdürülmektedir. Libya halkının huzur ve güvenliğine katkı sağlanması amacıyla mayın E P tespit ve imha çalışmalarına devam edilmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri Ege'de, Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumaya, Kıbrıs Adası'nda uluslararası garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda barış ve güvenliğin teminatı olmaya devam etmektedir. Ancak Yunanistan yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli Türk-Yunan-Atina Mutabakat Muhtırası'nın milli ve dini günler ile turizm faaliyetlerinin yoğun olduğu tarihlerde notam gerektiren tatbikatların planlanmayacağı ve icra edilmeyeceği maddesine aykırı olarak Güney Ege'de on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı tarihini de kapsayan notam ilanında bulunmuştur. Görüldüğü gibi uluslararası hukuk söylemini dilinden düşürmeyen Yunanistan, Türkiye'nin tüm olumlu ve yapıcı çabalarına rağmen provokatif hukuk tanımaz, kendi imzaladığı anlaşmalara dair riayet etmeyen, uzlaşmaz ve gerginliği tırmandırıcı tavrını sürdürmektedir. Türk ve Yunan Milli Savunma Bakanları arasında gerçekleştirilen güven artırıcı önlemlere ilişkin dördüncü toplantı yirmi altı yirmi yedi Mayıs tarihlerinde uzaktan görüntülü görüşme ile yapılmıştır. Toplantıda güven artırıcı önlemler konusundaki görüşmelerin devamı hususunda mutabık kalınmıştır. Bir sonraki toplantının Ankara'da yapılması planlanmaktadır. Türkiye başından beri sorunların uluslararası hukuk ve iyi komşuluk ilişkilerine dayalı diyalog ve görüşmeler yoluyla barışçıl yöntemlerle çözülmesinden yana olan taraftır ve bu tutumunu kararlılıkla sürdürmektedir. Ancak bu tavrımız yanlış anlaşılmamalıdır.
Türkiye kendisinin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarını, alaka ve menfaatlerini korumakta ve savunmakta kararlıdır. Buna da muktedirdir. Türk Silahlı Kuvvetleri tüm dünyayı etkisi altına alan salgına rağmen kesintisiz olarak devam ettiği harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerinin yanı sıra diğer milli, uluslararası ve NATO görevleri ile de gücüne güç katmaya, bölgesel ve küresel barışın desteklenmesine katkı sağlamaya devam etmektedir. Müttefiklerimizle ortak çalışabilirlik kapsamında NATO'nun üç yılda bir icra ettiği en önemli tatbikatlarından biri olan Steadfast Defender iki bin yirmi bir tatbikatına çok yüksek hazırlıklı müşterek görev kuvveti olarak iştirak edilmektedir. on dokuz Mayıs bir Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında Türkiye dışında on bir müttefik ülkenin iştirak ettiği tatbikatın kara bölümü Romanya'nın Bükreş ve Cincu tatbikat alanlarında, hava ve deniz bölümü ise Portekiz ev sahipliğinde Atlantik Okyanusu'nda icra edilmektedir. Tatbikat kapsamında üçüncü Kolordu Komutanlığı ve altmış altıncı Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı unsurları yedi yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında kara ve hava yolu ile Bükreş ve Cincu Romanya'ya, üç adet F on altı D'den oluşan hava kuvvetleri unsurları ise yirmi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Montreal Hava Üssü Portekiz'e intikal etmiştir. Spanish Minex iki bin yirmi bir tatbikatı Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Belçika, Fransa, İspanya, Yunanistan ve Portekiz'in katılımıyla yirmi dört Nisan yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında İspanya açıklarında icra edilmiştir. Efes iki bin yirmi bir bilgisayar destekli komuta yeri tatbikatı, Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri ve Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın katılımı ile üç yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında İzmir'de icra edilmiştir. Ramstein Ambition yirmi bir NATO Simüle Komuta Kontrol Tatbikatı yirmi dört NATO ülkesinin katılımıyla üç on dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında Almanya ve İspanya'da icra edilmiştir. İkinci Türkiye-Azerbaycan Ortak Tabur Görev Kuvveti Eğitim ve Arazi Tatbikatı on yedi yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında Şemkir, Azerbaycan'da icra edilmiştir. Ayrıca Türkiye yirmi dokuz Nisan yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında ilk safhası Almanya ve Polonya'da on sekiz NATO ülkesinin katılımıyla icra edilen Dynamic Front yirmi bir tatbikatına iştirak etmiştir. Tatbikatın ikinci safhasının beş yirmi Eylül iki bin yirmi bir tarihleri arasında Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İspanya'nın katılımıyla Polatlı Ankara'da icra edilmesi planlanmaktadır. Deniz Kurdu iki bin yirmi bir tatbikatı, kuvvet komutanlıkları ve kamu kurumları ile müşterek çalışabilirlik ve destek usullerinin denenerek Deniz Kuvvetleri unsurlarının harbe hazırlık seviyelerinin yükseltilmesi maksadıyla yirmi beş Mayıs altı Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de atışlı olarak icra edilmektedir.
Uluslararası Anadolu Ankası yirmi bir tatbikatı, katılımcı ülkelerin personel kurtarma unsurları arasında eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliği geliştirmek maksadıyla yirmi dört Mayıs dört Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında Konya'da icra edilmektedir. Aynı anda birden fazla harekat alanında mücadele veren Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın on altı farklı bölgesinde altı bine yakın personelle barış ve istikrarın sağlanmasında görev almaktadır. Gelecek dönemde de harekat, tatbikat ve eğitim faaliyetlerimiz ile bölgesel ve küresel barışın desteklenmesine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harbi hazırlığının en üst seviyede tutulmasına devam edilecektir. FETÖ ile ilgili olarak bakanlığımız tüm birimleriyle aynı hassasiyet ve belirlenen kriterler çerçevesinde yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla mücadelesini sürdürmeye devam etmektedir. on beş Temmuz iki bin on altıdan itibaren yirmi dört bin yedi yüz on dört personel ihraç edilmiş, iki bin dört yüz doksan üç personel hakkında ise idari süreç devam etmektedir. bir Ocak yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında iki bin kırk sekiz personel kamu görevinden çıkarılmış, üç yüz yetmiş beş emekli personel rütbesi geri alınmış, seksen personel göreve iade edilmiş, sekiz emekli personelin rütbesi, ünvanı iade edilmiştir. Covid on dokuz ile mücadele kapsamında bakanlığımıza bağlı tüm birlik, karargah ve kurumlarımızda ilk günden itibaren vakaların tespit şekli, statü dağılımı, garnizonlardaki sivil vaka sayısı gibi birçok etken dikkate alınarak anlık, noktasal ve dinamik tedbirler uygulanmaktadır. Covid on dokuz salgınına karşı geliştirilen aşıların personele uygulanması çalışmaları kapsamında sağlık personeli ve kritik personelin aşılanması tamamlanmış, diğer personelin aşılama faaliyeti devam etmektedir. Sonuç olarak birden fazla harekat alanında mücadele eden, dünyanın birçok bölgesinde barış ve istikrarın sağlanmasında görev alan Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için kendisine tevdi edilen her türlü görevi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarma azim ve kararlılığındadır.